Yıllar sonra Türkiye'nin seçim haritasında renkler değişti. C H P kırk yedi yıl sonra ilk kez birinci, AK Parti yirmi iki yıl sonra ilk kez ikinci sırada yer aldı. Peki AK Parti nerede hata yaptı? AK Parti yirmi iki yıl sonra ikinci plana düştü. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu bence.
Memnun musun sonuçtan? Peki neden?
Memnunum. Çünkü AK Parti'nin gitmesi gerekiyordu. Bu da onlara bir şey oldu. Belki bu saatten sonra kendilerini düzeltebilir gibi düşünüyorum yani. O yüzden zaten biz hep Mansur Yavaşçıydık. O yüzden destekliyoruz.
Peki AK Parti neden yirmi iki yıl sonra ikinci sıraya düştü sizce?
Ee, şöyle düşünüyorum. Aday seçim adayları çok yanlıştı zaten. Ondan sonra bir de Tayyip Erdoğan artık yaşlandı. Artık inmesi gerektiğini düşünüyorum. İkincisinde de halka hitap etmiyor artık konuşmalarından, kendinden.
Nerede hata yaptı?
Büyük bir ihtim- şeyde hata yaptı. Bu Fenerbahçeliler olayını biliyor musunuz bilmiyorum ama yani basın mensubu olduğunuz için biliyorsunuz da Fenerbahçelileri şey olarak terörist işte gibi gözüyle baktıkları için orada çok büyük hata yaptığını düşünüyorum.
Bu yüzden mi oy kaybetti sizce?
Yüzde bir milyon bu yüzden kaybetti.
Peki C H P kırk yedi yıl sonra bir numaraya çıktı.
<laughs> Gurur duyuyoruz.
Yeniden Refah üçüncü sıraya yükseldi.
Refah bundan sonra zaten emin ol birinci sırada da olmayı düşünüyor. Yani hedefi birinci sırada gibi düşünüyorum.
Birinci sıraya çıkabilir mi sizce?
Çıkar.
İyi oldu. Herkese bir ders oldu.
Nerede hata yaptı sizce?
Ee, yani şimdi ben emekliyim. Benim aldığım emekli maaşıyla kirada oturamıyorum. Hata bir. Ekonomi çökmeye başladı. Yani milletin gücü kalmadı. Orada hata yaptı. Buna e, yani Cumhurbaşkanı'na bir ders olmuş oldu.
Peki C H P kırk yedi yıl sonra bir numarada.
Onlara da bir ders.
Ders.
İmtihan diyeyim. Şimdi beş sene onlara bu fırsatı verdiler. Beş sene sonra bakalım ne olacak.
Yeniden Refah da üçüncü sırada. Üçüncü sıraya yükseldi.
Onlara ben pek inanmıyorum.
Neden?
Yalancı ondan. Doğruyu konuşursa.
Nasıl yükseldi peki?
E, milletin işte e, dini inancından e, üzere gittiler. Ama e, böyle ekonomiye bir faydası olacak bir parti değil.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci parti oldu?
Ee, bir, emekliler yüzünden olduğunu düşünüyorum. Emeklilere verilen zamın doğru bir zam olmadığını düşünüyorum. İki, ülkenin ekonomi durumu, yani asgari ücret bugün on yedi bin küsür lira ancak e, asgari ücretli insanlar geçinemeyecek halde. Bunun da AK Parti'de büyük bir etki olduğunu düşünüyorum.
Peki nerede desteğini kaybetti?
Yani aslında AK Parti milletvekili seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçimi de bence bu oylara düşecekti. İşte muhalefetin çıkartmış olduğu Cumhurbaşkanı adayının biraz yanlış kişi olduğunu düşündüğümden dolayı AK Parti orada bunu kazandı. Ancak bu seçimde de halk bu tepkiyi gösterdi.
Peki C H P kırk yedi yıl sonra birinci parti konumuna geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
E şimdi e, siyasi görüşüm tamamen C H P'ye zıt bir siyasi görüş aslında. Sağ görüşlü bir insanım ancak e, AK Parti'nin dediğim gibi ekonomik ve kültürel anlamda ülkeyi yönetememesi, son özellikle beş altı yıldır ekonomik sıkıntı yaşatması C H P'yi bu hale getirdi maalesef.
Maalesef.
Maalesef. Yani siyasi görüşümden dolayı söylüyorum. Çünkü tamamen zıt bir siyasi görüşe sahip olduğum için C H P'yi bu hale getirdi. Yani aslında buradan bir ders çıkarılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki çıkar mı bir ders?
Hiç zannetmiyorum çünkü e, normal şartlarda anayasaya göre son seçim olduğu için e, Cumhurbaşkanı'nın pek bir ders çıkaracağını düşünmüyorum. Yani eğer tekrar bir seçime girecekse bir ders çıkarabilir ama seçime girmeyecekse bir ders çıkmayacağını düşünüyorum.
AK Parti ikinci sırada. Neden?
Çok güzel.
Nerede hata yaptı?
Her yerde hata yaptı.
Mesela?
Nerede yapmadı ki? Özgürlüğümüzü kısıtladı, emeklileri hiç düşünmedi, gençleri bu kadar, yani yirmi iki yılda Türkiye'nin geldiği hali sizler daha iyi bilmeniz lazım.
Seçmenin oyunu nerede kaybetti? beş milyona yakın oy kaybetti.
Çalamadıkları için. Sade ekonomi değil ki, her konuda sıkıntı.
Bir ders çıkarır mı bu durumdan sizce?
Bu, bu demokrasi tokat onlara iyi gelir inşallah. Akılları başlarına gelir, biz ne yaptık diye düşünürler. Öyle sarayda saltanat sürüp de rahat rahat yaşayıp halkını düşünmeyince böyle bir tokatı fazlasıyla hak ettiler. Geç bile kalındı.
Peki C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Mutluyum.
Yeniden Refah da üçüncü sıraya yükseldi.
Bir Atatürk Cumhuriyet kadını olarak mutluyum.
yirmi iki yıl sonra AK Parti neden ikinci sırada?
Ha neden? Daha bunlar daha önceden hep böyle gördüler.
Nerede hata yaptı?
Dediler nasıl olsa artık bu şekil devam ederiz. Baktı yok. Halk artık fazla sıkıntıya gelemiyor. Dedi sen orada dur. Bak biz buraya da verebiliyoruz.
Nerede hata yaptı peki AK Parti?
Hata birkaç yerde yaptı. Onların hep tek tek biliyorlar kendileri.
Mesela?
Ben anlatırsam çok uzun sürer. Onun için arkadaşlar bekliyor. Ama hata yaptıklarını kendileri çok iyi biliyor.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci... <laughs> Ne oldu, neden?
Ak diye başlayınca ben dedim <laughs> vallahi.
Ama yerel seçim dedi.
Ya ha, yere.
AK Parti yirmi iki yıl sonra ikinci sıraya neden düştü?
Keşke hani iki hak etmiyor aslında ama olmaması daha iyi zaten.
Kaç hak ediyor?
Hani ülkenin yüz karası ya.
Nerede hata yaptı?
Ülkeyi batırdı ya. Sadece tek bir şey söyleyeyim, ülkeyi batırdı. Kızım gidiyor Amerika'ya, onun yüzünden gidiyor.
Ekonomik sıkıntılar yüzünden mi sizce bu durumda?
Ya nereden başlasam bilmiyorum ama hepsi dahil. Hani kocaman bir ülke görüyorsunuz. Hani siz hiç e, sokakta gülen insana rastladınız mı? Ya, rastladınız mı? Ben size soruyorum ya. Gördünüz mü? Öyle.
Peki C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yeniden Refah'ta üçüncü sıraya yükseldi.
Yeniden Refah bölümüne hiç girmeyeyim ama hani e, keşke insanımız biraz daha böyle hmm, sorgulayabilse, biraz daha okusa, biraz daha irdeleyebilse de gerçeklerin farkına varsa ama yani çok da açıkçası e, ümitli misiniz? Ümitli değilim. Ümitli değilim.
beş milyon oy kaybetti AK Parti.
<laughs> Ya zor, hepsi zor sorularmış. Hani ya AK Parti tarafı tamamen negatif, ben e, C H P tarafı tamamen pozitif. Öyle söyleyeyim.
Böyle görüyoruz.
Keşke e, hani ben kendim için değil ama ülkedeki gençler için keşke C H P biraz daha yükselip umut verebilse ülkeye ama hani ülkenin ben bu işinden e, hani düştüğü durumdan kolay kolay çıkacağını hiç düşünmüyorum.
AK Parti ders çıkarır mı sizce?
Ben size bir soru sorayım. Halkımız ders çıkarır mı? AK Parti'nin ders çıkarması önemli değil ki. Halkın ders çıkarması önemli. Yani bütün her şey geliyor halk. Halk da düğümleniyor.
Peki beş milyon oy kaybetti, hiç ders çıkarmamış mı halk?
Ee, halk mı? Benim keşke e, hani e, dün ben üçe kadar izledim aşağı yukarı. Keşke doğum, doğup büyüdüğüm yerde de ders çıkartmasını isterdim. Konya, Kayseri, Çankırı buralar yine AK Parti oldu. Silme AK Parti yine. Hani değişen ufacık bir şey var. Hmm, oy kaybı var. Hani e, diyorum ya her şey dönüp dolaşıyor, halk da bitiyor. AK Parti yine yarın bir gün hani farklı bir söylemle gelir, yine alır. Bizim milletimiz kolay kolay öyle hani dedim ya biz yani koyun demeyeyim ama hani demek istemiyorum ama öyle bir milletiz. Ne yazık ki öyleyiz. yirmi yılda çok şeyimiz değişti. Özellikle hani şey olarak kafa yapısı olarak çok şeyimiz değişti. O yüzden e, hani kolay kolay da ben yirmi otuz yılda bu durumun değişebileceğini düşünmüyorum. Düşünmüyorum asla.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tayyip Erdoğan havasını aldı. Bahçeli havasını aldı.
yirmi iki yıl sonra AK Parti neden ikinci sıraya düştü?
Daha kötü olsun. İstiyorum yani.
Nerede hata yaptı AK Parti?
Her yerde hata kızım.
Mesela
Her taraf hırsızlık, yolsuzluk.
emeklilerden mi bir tepki aldı, ekonomi yüzünden mi?
Ya ben de ben de emekliyim kızım. Ama
Geçinebiliyor musunuz?
Ben çocuklarım olmazsa zor geçinirim. Benim biraz da eskiden kalma işte, arazilerim ne var da ben köy çocuğuyum.
Peki bu yüzden mi oy kaybetti AK Parti?
Vallahi ben hep dua ediyorum, beddua ediyorum.
Beddualarınız yüzünden mi kaybetti acaba?
Tele, televizyona çıkıyor mu?
YouTube kanalı, internet kanalı.
<laughs> Ben sevmiyorum kızım. Ben aslında M H P'liyim biliyor musun?
Hı hı.
Ondan sonra Demokrat, de, de, Demokrat Parti oldum yani Adalet Partisi. Bu adamı hiç sevmedim ben.
Peki AK Parti seçmenin desteğini nerede kaybetti?
Ba, e, köylü, ben hem köylüyüm hem şehirliyim. Köylü, hem, he, köylü iflasda, emekli iflasda, memur iflasda. Ondan kaybettik.
Ekonomik sıkıntılar yüzünden.
Tabii. Bir de
Peki bir ders çıkarır mı sizce bu durumdan?
ya çıkarsa ne olacak? Bunu sonra düzeltemez bu ya.
Düzelmez mi?
Bu düzeltemez daha. Bunun işi bitti. Bu, bu daha orada barınamaz. Sana onu söyleyeyim. Halk olarak söylüyorum. Barınamaz. Ba
C H P de kırk yedi yıl sonra birinci sıraya yükseldi.
e, harika oldu.
Memnun musunuz sonuçta?
Çok mutlu oldum. Ben, ben, bak ben M H P kökenliyim ama mutlu oldum. Bahçeli'ye bakarak, Erdoğan'a bakarak. Kızım onlar insanmış ya, ben bilemedim ya. Ben niye M H P oldum gençliğimde ya?
Pişman mısınız?
Vallahi pişmanım yemin ediyorum.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci sırada, nerede hata yaptı?
Eee, aslında şöyle, eee, bu, eee, C H P'nin başarısı değil de bence halkın tepkisinden dolayı ikinci sırada. Eee, C H P ilk defa uzun yıllar sonra birinci sıraya geldi. Eee, bunun en büyük sebebi emekliler diye düşünüyorum ben. Öğrenciler de tabii ki aynı zamanda. Kendim de bir öğrenciyim ve emekli çocuğu bir öğrenciyim. Eee, on bin lira verilerek, eee, Türkiye'de geçim neredeyse imkansız, yani bunu hepimiz biliyoruz. Eee, gerçekten seçimden önce emeklilere karşı bir zam yapsaydı ben, eee, hala AK Parti'nin alacağını düşünüyordum. Ama emeklilere karşı bir çaba gösterilmedi. Hani hep seslerini duyurmaya çalıştılar. Bundan dolayı diye düşünüyorum. Yani en büyük faktörün emeklilerde olduğunu düşünüyorum açıkçası.
AK Parti seçmeni nerede kaybetti?
AK Parti seçmeni aslında, eee, güzel bir soru. Yani şöyle söyleyeyim. Eee, herkes umutlandı. Hala, eee, başaracağını, vereceğini, bir zam vereceğini, vereceğini düşündü. Son ana kadar herkes hala zamların devamı geleceğini düşündü. Hani seçimin son gününe kadar herkes bekledi açıkçası. Umudunu pek yitirmedi ama, e, gelmeyince de bu, e, seçimde tepkisini göstermek istedi.
Peki bir ders çıkarır mı bu durumda?
Bence, e, Tayyip Erdoğan bir ders çıkarır diye düşünüyorum. Hani buna göre hayat koşullarına, ekonomiye yön vermeli. E, sonuçta büyük bir kayıp bu. Evet, AK Parti hala şu anda Cumhur İttifakı olarak başımızda ama, e, mutlaka bunun bir telafisini edeceğini düşünüyorum.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi bu C H P'nin başarısı illaki vardır ama halkın bu kadar tepkisi olmasa ben yine AK Parti'nin alacağını düşünüyordum büyük bir çoğunlukla.
Yeniden Refah da üçüncü sırada.
Evet, Yeniden Refah zaten bence AK Parti'nin kaybetmesinden en büyük sebeplerinden birisi de Yeniden Refah. Çoğu yeniden hani AK Parti seçmeninin Yeniden Refah verdiğini düşünüyorum. Ee, güzel bir strateji yaptı bence yani hatta çok başarılı, benim beklediğimden de çok başarılı oldu. Ee, ama Yeniden Refah seçmeninin çoğunluğunda AK Parti'den geldiğini düşünüyorum.
Siz sonuçtan memnun musunuz?
Sonuçtan yani biz şu an hani ilk gün bir etkinliği göremiyoruz tabii ama zamlara göre, durumlara göre, ekonomimize göre tekrardan bir sonuçluk belli olacak. Bunun için biraz erken. Umarım hayırlısı olur. Yani belediye seçimlerinde e, bizi temsil edecek, en iyi hizmet verecek olanı seçtik. Partiyi değil, kişiyi seçtik. Umarım karşılığını da alırız.
AK Parti yirmi iki yıl sonra ikinci sırada, ne düşünüyorsunuz?
Bunu hak etti.
Nerede hata yaptı?
Bir kere birinci şıkta emekliler tokatı vurdu. Güzel bir ders verdi. Emeklilerden ziyade yeni refah, yeni refahın da çok etkisi oldu. Onun da büyük bir etkisi oldu ya, ondan da tokatı yedi yani. Ben mesela yani çok şey görmüyorum yani, çok güzel bir atmosfer oldu bu yani. Geç.
Seçmenin desteğini nerede kaybetti AK Parti?
Seçmenin desteğini güven sağlamadı. Emeklilerin, emeklilerin derdine çare bulamadı. Bugün on altı bin emekli var. Efendim ondan sonra Yeni Refah'la ittifak yaptı. Tekrar tekrar şey oldu. Arayı bozdular. Ondan çok büyük kaybı oldu.
Yeniden Refah Partisi üçüncü sıraya yükseldi.
Doğru, doğru. Yeniden Refah Partisi üçüncü sıraya yükseldi. Yani burada bu tabloda çoğunlukla AK Parti'yi ikinci sıraya düşüren birinci şık emekli ve Yeni Refah, Yeni Refah Partisi. Doğrudur.
AK Parti bir ders çıkarır mı bu durumdan?
Bana. Efendim?
AK Parti bir ders çıkarır mı bu durumdan?
AK Parti yok, hepsi yani siyaset kirli bir şey. Hep aynı, aynı senaryo. Bir ders çıkartmaz. Hiçbir ülkede, hiçbir ülkede kira, yani kira bedeli asgari ücreti geçmemeli. Asgari ücret on yedi bin lira bu ülkede, kira yirmi dört bin lira.
Geçinebiliyor musunuz siz?
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani on bir bin lira, on dört bin lirayla nasıl geçinecek? Size söylüyorum yani hiçbir ülkede asgari ücret, kira asgari ücreti geçmemeli. Yani çeyreği olmalı. Ama maalesef bu ülkede öyle yani gerçekten asgari ücret on yedi bin lira, kiralar yirmi bin lira, yirmi beş bin lira. Nasıl geçinsin?
Peki yerel seçimde siz sonuçlardan memnun musunuz?
Ben bu sonuçlardan tabii memnunum ben. Çok memnunum. Gerçekten yani takdire şayandır yani. Ben çok memnunum.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada.
Birinci sırada aslında bu, bu seçimi şey kazanmadı yani C H P kazanmadı. Yeniden Refah kazandı. C H P kazanmadı yani.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci sırada?
Emekliler çok güzel bir ders verdi. Kulağına küpe olsun. Ha bu sonun başlangıcı değil diyor ama Özal gibi olmasın sonu. Özal da
Nerede hata yaptı AK Parti?
nasıl?
Nerede hata yaptı AK Parti?
Kiralar on on beş bin lirayken, dört kişilik bir yemek on bin lirayken en düşük maaşı on bin lira verirse ve yüzde yetmiş oy oranı var. on altı milyon emekli, on altı bin emekli karısıyla otuz iki bin eder. otuz de yüzde yetmiş oy oranı var. Çok güzel kalelerini bile, Keçiören'i bile elleriyle sundular. Ki bir AK Partiliyim, Çankaya ilçe üyesiyim, sandık görevlisiyim. Hak etti reis.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öpüyorum kendisi.
Teşekkür. AK Parti yirmi iki yıl sonra ikinci sıraya düştü.
Tamam.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Nerede hata yaptı?
Hatamı memleketin başına geçerek yaptılar en başta. Yani her yerde aklına ne geliyorsa mesela vatandaşı ezdiler, bitirdiler kimsede.
Seçmenden nerede oy kaybetti? Nerede mesela?
Kimsede ne para kaldı ne pul kaldı. Ne gülüyorsun oğlum, öyle açız aç. Yalan mı? Gel buraya gel. Vallahi öyle abla, canlıyım. Öğrenci, öğrenciydik, ünü okuyorduk, bıraktık. İşe girek dedik, dövmeler var diye işe de almazlar. Şimdi geziyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, keyfimize bakıyoruz. Ha, biz parayı buluyoruz. Bulmayanlara da Allah akılsın.
Nasıl buluyorsun?
Buluyoruz güzel yollardan. Çalışarak, didinerek buluyoruz. Allah bulmayanlara sabır versin. Biz buluyoruz her türlü.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sıraya yükseldi.
Vallahi iyi ki geldi. Ben Mamak'ta oturuyorum. İyi ki geldi. Arkadaşım Altındağ'da oturuyor, oy kullanmaya gitmedi.
Mamak'ta yıllar sonra C H P aldı.
Deli Gündüz Şahin geldi. İyi ki geldi. Kendi oranın yerlisi zaten. Oranın vatandaşı. Hani yıllar, ya ne kafa güzelliği. Yıllardır tanıyoruz, biliyoruz, ediyoruz kendisini de zaten. Onun yapacağına inanıyoruz biz abla.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci parti oldu? Nerede hata yaptı?
Hata başta birincisi emeklilerin sesine cevap vermedi. İkincisi halkı açlığa mahkum etti, fakirliğe mahkum etti. Halk yoksullaştı. Zengin daha zengin oldu. Bu nedenle kendi sonunu kendileri getirdi.
Seçmenden nerede oy kaybetti? beş milyona yakın oy kaybetti.
Kim kaybetti?
Seçmende.
Seçmenden AK Parti.
AK Parti. Seçmenden nerede oy kaybetti?
Şimdi rahmetli Demirel'in bir sözü var, biliyor musunuz? E, boş tencerenin yıkmayacağı hektar yoktur diye. Boş tencere kaynamaz. Kaynarsa su kaynar. O su da insanın karnını doyurmaz.
Onun için kendi sonlarını kendileri hazırladı.
Bir ders çıkarırlar mı bu durumda?
Çıksa ne olacak ki? Bitti artık yani.
Düzelmez mi?
Mümkün değil. Vatandaş on beş bin lira kira verirse en düşük on bin lira. E zaten emekli alıyor on bin lira. E kira on on beş bin, yirmi bin. E vatandaş aldığı maaş hep kiraya verse neyle geçinecek? Mümkün değil. Çok zor. Büyük şehirlerde yaşam çok zorlaştı. Vatandaş çok mağdur. Ee, onun için e, bu hükümetin acilen gitmesi lazım.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sıraya yükseldi.
Evet, evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
C H P halkın sesine kulak verdi. Gelen belediye başkanları halkın sorunlarıyla ilgilenmeye başladı. Ee, vatandaş da memnun. Memnun olduğu için e, hükümetin de bunlardan olmasını isteyerek değişim istediler. Acilen değişmesi lazım. Çünkü şu anda iktidar ikinci parti olmuştur, ikinciye düşmüştür. Güven oyu da tazelese, yani tekrar seçime gidilmesi lazım. Halkın oyunu alamayan bir iktidar olamaz. İktidar şu anda ikinci plana düştü. Yani azınlığa düştü. Onun için acil seçime gidilmesi lazım.
Yeniden Refah Partisi de üçüncü sıraya yükseldi.
Şimdi e, AK Parti'ye kızanlar ve oraya vermiştir mutlaka. Veriyordur da. Demek ki vatandaş bir arayış içerisinde. Ben herkese saygı duyarım ama bu iktidara saygı duymuyorum. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yaptı. Vatandaşı açlığa mahkum etti. Bunun hiç kimsenin hakkı yok. Yani dışarıya bağımlı edildi, fabrikalarımız gitti, e, çiftçilerimiz öldü. Bugün bir ilkokulu bitiren çocuk sanat okuluna gidiyordu, sanatkar oluyordu. Ee, bir iş, iş sahibi oluyordu, sanat sahibi oluyordu. Ama şimdi dışarıdan Suriye'den, Irak'tan, Afganistan'dan işçi getiriyoruz. Böyle bir ülke olabilir mi? Bunun sonucu nereye varır? Bir, nereye varırsa söyleyin. Onun için bu ülkede üretim olmadan tüketim olursa, e, bilinçli insanlar doktorunu dışarıya gönderirsen, çiftçinin e, hiç para kazanmadan ziraatine devam etme imkanı olmazsa, akaryakıt had safhada olursa, yani e, üretim olmadan tüketim var. O da dışarıya bağımlılık oldu. Fabrikalarımız gitti. İnsanlar işsiz ve perişan vaziyette. Daha da kötüye gidecek benim tahminim. E, vatandaş sokağa dökülecek. Çok üzgünüm bu halkın bu mağdur yaşayışından. İnşallah iyi birileri gelir, bu ülke herkesten iyi bir ülke olarak da refaha kavuşmuş olur diyorum.
yirmi iki yıl sonra AK Parti neden ikinci sırada?
Eee, bir kere bunu emeklilerin verdiğini düşünüyorum bu cevabı. Eee, emeklilere vaat edilenler, yapılanlar, yani yaptıklarıyla, eee, söylemleriyle yaptıkları birbirini tutmadı bir kere. Daha sonrasında gençliğimiz.
Gençlik yani.
AK Parti seçmenden nerede oy kaybetti?
Her yerde.
Mesela?
Ee, başta Keçiören ve Etimesgut Belediyesi senelerdir e, başka eldeydi. Bunu kaybettikten sonrası yani gerisi
Bir ders çıkarır mı?
İnşallah. Umuyorum ki çıkarsın.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada. Ne düşünüyorsunuz?
Yani Atatürk gençliği olarak diyeyim. Ben de e, sizler gençsiniz, bizler artık orta yaşa doğru gidiyoruz. E, yani dün akşam kadar mutlu olduğum kadar hiçbir zaman olmadım diyebilirim.
Yeniden Refah Partisi üçüncü sıraya yükseldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
O konuda ne düşünüyorum? O da güzel bir çıkış yaptı, atılım yaptı. Bence e, AK Parti'ye verilecek oylar yeniden Refah'a da bölündü diye düşünüyorum. Biraz daha aydınlık görülüyor demek ki Refah Partisi.
Daha mı aydınlık?
Olabilir. Sağ, yani sağ taraftaki olan e, partilerden daha aydınlık görülüyor ki ona gitti. Üçüncü sıraya yükselebildi.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci parti oldu?
Ee, bence ekonominin çok büyük etkisi var bunda. Çünkü ekonomiyi güzel yönetebildiğini düşünmüyorum.
Nerede oy kaybetti? Nerede hata yaptı?
Ee, insanlar insanlar istedikleri şeyi yapamıyorlar. Ee, ekonominin gerçekten büyük katkısı var. Tekrarlıyorum kendimi ama e, insanlar istedikleri, istedikleri şeyi alamıyorlar. İstedikleri şeyi yapamıyorlar. İstedikleri yere gidemiyorlar. Ee, yani alım gücü çok düştü. Gider e, gelir makası gerçekten çok açıldığı için bunun büyük etkisi var.
Bu durumdan bir ders çıkarır mı AK Parti?
Bilmiyorum.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada. Ne düşünüyorsunuz?
Umarım güzel şeyler olur.
Sonuçtan memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Siz?
Ee, sonuçtan memnunum. Kesinlikle daha da e, farkın açılacağına inanıyorum. Çünkü AK Parti'nin artık kesinlikle vaadi e, süresi doldu. İlerleyen süreçlerde de daha fazla sonuç alacağız. Bence bir C H P olarak söyleyebilirim bunu. E, sonuç tamamen tatmin etti. E, sadece geçen iki bin yirmi üçteki seçimde birazcık hata yaptığımızı düşünüyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu aday olsaydı şu an iktidarda o vardı bence.
AK Parti seçmenden nerede oy kaybetti?
E, bence emeklilerden çok fazla kaybetti. Çünkü emekliler artık bir şeylerin az da olsa farkına vardı, hepsi olmasa da. E, ayrıca çalışan kesim çok fazla zarar gördü. Bu manada e, emeklilerin ve işte dediğim gibi çalışan kesimin çok kaybettiğini düşünüyorum.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci sırada?
Vallahi ben dün hiç oy kullanmadım. Hani gerek, gerek de duymadım.
Neden?
Hani başımıza gelen herkes yiyici yani ya. O da gelecek yiyecek, bu da gelecek yiyecek. Allah hakkımıza hayırlısını versin derim yani ben bence.
Sonuçtan memnun değil misiniz?
Sonuçta memnun olsam ne, olmasam ne? O da yiyecek, bu da yiyecek yani.
Neden tepkisiniz bu kadar? Hiçbir şey değişmez mi?
Şu anda umudumuz kırıldı. Eski sistemle şu anki sistem bir değil ki yani.
Eskiden nasıldı?
Eskiden mükemmeldi yani. Aldığımız ekmek elli kuruş, öyle düşün yani. E şu anda ekmek alamıyorsun ya. elli kuruş para değil şu anda yani. Olmuş sekiz lira ekmek.
Bu durum düzelmez mi?
Bu durum düzelmez artık. Başımıza kim gelirse yiyecek yani, öyle düşünün yani.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sırada.
Birinci oldu evet. C H P'de bu arada tebrik ediyorum yani. O kadar uğraştı uğraştı uğraştı. Ama ilk kez şunu tebrik ediyorum. AK Parti tutup da oy çaldılar demedi yani. Onu çok merak ettim ben yani. Çünkü bayağıdır baktım, izledim ben de biraz. Bu şekilde yani. Başka sormak istediğiniz varsa cevaplayabilirim.
Yeniden Refah Partisi de üçüncü sırada.
Ya onunla hiç ilgilenmiyorum ben ya. Vallahi.
AK Parti yirmi iki yıl sonra neden ikinci parti oldu?
He? <laughs> Yaptıklarından dolayı.
Seçmenden nerede oy kaybetti?
Seçmenden her şeyden kaybettim.
Mesela
Mesela memurlar, emekliler, çiftçiler, herkes, emekçilerin hepsinden.
bu yüzden mi oy kaybetti?
Tabii o yüzden kaybettim.
Peki bir ders çıkarır mı bu durumda?
Yalnız, yalnız ondan kaybetmedi.
Neyden kaybetti?
Cumhuriyet'in kazanımlarından dolayı kaybetti. Yani eğitim olsun, sistemin bütün kurumlarıyla oynandı yirmi iki, yirmi iki sene içerisinde. Ben mesela emekli bir müfettişim, Milli Eğitim müfettişim. Şu an he, ben zor zor kira ödemiyorum.
Geçinebiliyor musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
İki işim, evim var. Şükür yani eskiden aldım bunları. Yine almadım.
Eskiden almasaydınız şu an geçinebilir miydiniz?
Mümkün değil. Mümkün değil kızım. Yani insanca yaşayabilmek için mümkün değil ama boğaz tokluğuna efendim şunu beş sene giyersen, bu pantolonu on sene giyersen idare edersin yani. Bir özel şey zevklerimizden mahrumuz. Yani her türlü sosyal hayattan mahrumuz. Üstelik ee, ne diyecektim? Bir tatil yapamıyoruz. Yani bay baya şöyle on gün, bir hafta gidip bir tatil yapamıyoruz. Kaç yıldan beri böyle.
Peki AK Parti bu durumdan bir ders çıkarır mı?
Çıkarmaz. Çıkaracağını zannetmiyorum. Bitmişler artık. Ne yaparsa yapsınlar bitmişler, tükenmişler. Yolsuzluklar, yoksulluklar, efendime söyleyeyim. Yani aklına ne gelecek olumsuz şeylerin hepsini yaptılar. Memleketi sattılar. Cumhuriyetin bütün kazanımları satıldı. Bir hava satılmadı, şu aldığımız nefes var ya, bunu satamadılar. <laughs> Onu da satabilseler satacaklar. Başka ne diyeyim sana?
Ama çok iyi oldu. En azından bir ferahlama oldu millette. Vatandaşta bir ferahlık oldu. Kendi, kendi kendine bir güven geldi. Mesela ben umutsuzdum her şeyde. Benim bir oğlum var şimdi. yirmi beş yaşında işsiz. Öğretmen. Okulu bitirdi, İngilizce öğretmeni. Dört tane dil biliyor. Bir sürü sertifikası var. İşsiz. Daha ne bekleyeyim ben bunda? Onların hiç beklentisi yok. Yani sizler iyi durumda, <laughs> iyi zamanda doğmadınız. Biz en <laughs> güzel zamanda doğmuşuz. Biz okulları bitirdiğimizde işimiz hazırdı ya.
C H P kırk yedi yıl sonra birinci sıraya yükseldi.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yok, şeyde yükselmişti. Nedir o? Ha, kırk yedi yıl oldu değil mi Ecevit zamanı? Doğru. yetmiş. <laughs> Evet, yani zaman o kadar aktı ki hasret kalmışız ya. Hasret kalmışız. Ama geleceğin Cumhurbaşkanı İmamoğlu
İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak mı?
olacak. Olacak.
Kazanır mı?
Hem de nasıl? Hem de nasıl kazanır? Geçen dönemde koysalardı gene kazanırdı. Şey de iyi. Özgür de iyi. Ya akıllı bir çocuk ya. Akşamki konuşmalarını izliyorum yani. Havalara girmiyor. Kaybedeni yok diyor bu seçimin. Kazananı var diyor. Davul, zurna, o bu istemiyoruz diyor. Onların Tayyip nerede konuştu? İstanbul'da mı konuştu?
Ankara'da. Ankara'ya geldi konuştu, evet.
Ankara'da mıydı? Nerede konuştu?
Balkon konuşması.
Evinde miydi, İstanbul'da mıydı, şeyde?
AK Parti Genel Merkezi.
Ha, ha. Hala gene AK Parti bayrakları. C H P'nin kutlamalarında hiç parti bayrağı gördünüz mü? İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun, Manisa'da olsun hiç gördünüz mü? Yok. Türk bayrakları ellerinde. Bunlar yalancı, <laughs> yerli ve milli. <laughs> Kızım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bunlar yerli.